Nihayet Muş'a geldim arkadaşlar. Şimdi arabayı çektim kenara. Ee, bu gece burada konaklayacağım çünkü birkaç gün boyunca işim şehir içinde olacak. O yüzden hani öyle e, birkaç gün boyunca doğa içeriği falan olmayacak ne yazık ki. Bakın bulunduğum konumu göstereyim size. Şöyle bir yol kenarı. Bu hemen sol tarafım park. Karşımda askeriye, oldukça güvenli. Bakın insanlar orada oturuyorlar vesaire. Ben de buraya çektim. Hem güneş alıyor sabahta akşamda. Böyle beş altı araçlık bir otopark gibi, cep, cep otoparkı burası. E en azından hani yanındaki ağaçlardan kuş seslerim var. O bile yeterli. Şimdi birazcık dinleneyim. Baya baya yoruldum. Yani baya baya yoruldum. Bu sıcaklar adamı gerçekten öldürüyor arkadaşlar ya. Öldürüyor. Şimdi bir de bir kahve yapar içeriz. Tadından yenmez. Bu arada talihsiz bir olay oldu. Şöyle ki, bakın görüyorsunuz. Şofbenimin bacası düştü yoldayken ve ben bunu fark etmedim. Gevşemiş demek ki, düştü. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi orayı bantla, yani şöyle bir tam-, tamir bandı değil de çok sağlam bir bandım var. Onunla kapatacağım. Ee, İzmir'e dönünce de bunu yaptıracağım. Bu arada sevgili Deniz M D Karavan, bunu izliyorsan İzmir'e döndüğümde yanına geleceğim kardeşim, bilgin olsun. Azıcık işim var seninle. <laughs> Herkese günaydın. Sabah saat daha yedi. Ben şimdi e, her zamanki gibi erken kalktım zaten, onu hiç söylemiyorum. E, şimdi bir kahvaltı yapacağım. E, hemen böyle hızlıdan bir kahve içeceğim. Ondan sonra artık e, işler başlıyor. Çekimler başlıyor. Muş'taki camilere gideceğim. E, onların çekimini yapacağım. E, dediğim gibi birkaç gün boyunca şehir merkezinde takılacağız. Ondan sonra yine e, güzel birkaç tane alana gideceğiz. Ama öncesinde şu şehri bir halledelim. Zaten havalar inanılmaz derecede sıcak. Valla bir an önce şöyle şu e, <laughs> sıcaklardan kurtulma niyetim var. Şimdi bir kahvaltı yapayım. E, ondan sonra yavaştan koyulacağız yola.
Bu arkamda görmüş olduğunuz cami Alaaddin Bey Camii. Muş merkezde belediyenin yan tarafında yer alıyor. Oldukça eski bir mimari. Şimdi buranın çekimini yaptım. Daha yeni çekimi bitti. Hemen yan tarafında bir de Hacı Şerif Camii var. Oraya da gideceğim. Ondan sonra bir hamam çekimim olacak. Böyle sıcaklar bastırmadan sabahın erken saatinde çıktım, çekim yapıyorum ki e, öğlen sıcaklarda iyice <laughs> bayılmayalım. Şimdi burada drone kaldırmak çok ciddi problem arkadaşlar. Direkt e, drone savar var ve drone'unuzu düşürüyor, sinyalini kesiyor. O yüzden e, önce emniyete haber veriyorsunuz. Onlar geliyor, bakıyor, kontrol ediyor. Anca ondan sonra drone kaldırabiliyorsunuz. Valla bu konuda Doğu baya baya sıkıntı. Şimdi geçelim Hacı Şerif Camii'ne, bakalım o cami nasılmış. Birkaç tane cami çekimini bitirdikten sonra tam öğlen saat, yani öğlene geliyor. Saat on bir buçuk. Ee, yine çektiğim camilerin hemen yan tarafında bulunan, çok yakınında bulunan, şehir merkezinin göbeğinde sayılabilecek bir konumda e, tarihi bir hamamı çekmeye geldim. Yalnız hamamın bulunduğu konum arkadaşlar inanılmaz güzel. Yani e, şöyle göstereyim size. Ön tarafından şahane bir dere akıyor. Bayağı güzel bir dere akıyor. Yapı da böyle bir kısmı ayakta kalmış. Yani o kadar güzel ki böyle insan e, direkt o şehrin kalabalığından yine şehrin içinde bulunup da e, bu kadar güzel olan bir lokasyona gelince gerçekten mest oluyor arkadaşlar. Hadi gelin bu e, tarihi Migre Hamamı'nın bir de içini göstereyim size.
Nasıl ama? Migre hamamı çok güzel değil mi? Evet, yani e, yıkılmış ama birçoğu hala ayakta duruyor. Bakın şuradan da göstereyim size böyle. Tam derenin kenarında şahane bir lokasyonda. Şimdi bir sonraki lokasyona geçmek için araca doğru gidiyorum. Arabayı da bu arada buraya kadar getirdim. Bakın üstte TOKİ evlerini görüyor musunuz? İşte aslında hamam bu kadar şehrin içinde. Muş'taki camilerin, işte onun dışında üç beş lokasyonda e, çekimini yaptım. Bitirdim. Siz bunlardan hepsini göremeye- göremeyeceksiniz veya göremediniz. E, ama ben bayağı yoğun bir gün yaşadım. Şimdi artık saat altıya geliyor. Güneş de yavaş yavaş inecek, etkisini kaybedecek. O deli sıcak da bitecek. Ve ben e, tarihi Murat Köprüsü'ne doğru gidiyorum. Oranın çekimini yapacağım. E, en azından gün batımını güzel bir yerde kapatacağız. Böyle altından çok güzel bir su akıyor. Ee, birazcık böyle keyfimiz yerine gelsin. Birazcık böyle doğayı hissedelim, değil mi? Ondan sonra zaten dün kaldığım yere geri gideceğim. Dinlenmeye, birazcık da böyle bilgisayarda iş yapmaya devam edeceğim. Önce bir Murat Köprüsü'nü çekelim de. Tarihi Murat Köprüsü hemen arka tarafında duruyor arkadaşlar. Ama aynı zamanda burada düğünler, nikahlar, kınalar bitmiyor. O yüzden devamlı bir davul zurna sesi var. Şimdi Murat Köprüsü'nün üzerine doğru çıkacağım. Ee, birazcık drone görüntüsü aldım ama çok fazla rüzgar var. Fazla da uçuramadım drone'u. Bir gidelim bakalım yukarıdan Murat Köprüsü nasıl görünüyor.
Murat Köprüsü'nün toplamda yüz kırk üç metre uzunluğu var. Aynı zamanda dört nokta yedi metrede genişliğe sahip. Ee, yerden yüksekliği ise on altı ila on sekiz metre, e, arasında yer alıyormuş. Bu arada, e, on iki tane de kemer göz bulunuyor Murat Köprüsü'nde. Şu anda burası oldukça güzel esiyor arkadaşlar. Baya baya hava güzel. Altından da mis gibi böyle Murat Nehri pırıl pırıl akıyor. Eğer Muş tarafına yolunuz düşerse Murat Nehri'ne de uğramadan gitmeyin. Çünkü zaten Muş merkezin, e, ana yoluna, yani Muş merkeze giden ana yol üzerinde bulunuyor. O yüzden mutlaka uğrayın arkadaşlar buraya. Murat Köprüsü'ndeki çekimi de bitirdim. Güzel bir gün batımı olacak burada. Ben şimdi artık yavaştan dinleneceğim, kalacağım yere doğru devam ediyorum. Burada zaten, e, çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Sadece uç noktada şimdi onu gö- göreceksiniz. Hatta şuradan göstereyim size. Bakın şu karşı tarafta ve buradaki karşı tarafta artık, e, milli park gibi olmuş burası. Tesisleşmiş. Burada yemek yiyebiliyorsunuz. İşte bir şeyler içebiliyorsunuz. İnsanlar, e, düğünlerini yapıyor, kınalarını yapıyor vesaire. Bayağı böyle gürültülü, kalabalık bir ortam var. O yüzden çok fazla zaman geçirmeyeceğim burada. Şimdi Arak Manastırı'na, Arak Kilisesi'ne giderken yolda, e, Yalçın abiyle karşılaştık. Abicim nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkürler. Vallahi beni götürüyorsun abi, sağ olasın. Abimin de yukarıda hayvanları var. Hem o onun yanına gidiyor hem de, e, beni oraya kadar götürmüş oluyor. Arak Kilisesi, Arak Manastırı'na geldim arkadaşlar. Hemen şu arkamda yer alıyor. İki tane farklı yapı var. Şimdi Yalçın abi, e, hem beni buraya getirdi hem kendi akrabaları da burada. E, burası onların yaylası. Bütün yaz boyunca burada, e, hayvanları otlatıyorlar. O kadar serin ki burası arkadaşlar. Güneşin altında olmama rağmen inanılmaz güzel. Çok zorlu bir yoldan geldik ama sonuna kadar değdi. Şimdi bir drone kaldıracağım. Ee, bir bakalım tepeden ne var ne yok. Ondan sonra birazcık da fotoğraf.
İşte karşınızda Arak Kilisesi, Arak Manastırı. Arkadaşlar böyle dağın zirvesinde inanılmaz güzel bir yapı. Tabii ki oldukça bakımsız, yani her yerde olduğu gibi e, oldukça tahrip olmuş durumda. Ama yine de çok heybetli duruyor. Baksanıza şu güzelliğe. Bu arada yanımda bir tane tur rehberim var. Değil mi? Adın ne senin?
Mert.
Bir dakika dur, mikrofonu çevireyim sana öyle söyle. Adın ne?
Mert.
Mert. Ne yapıyorsun sen burada?
Ama abi geziyorum.
Geziyorsun. Sen yazları buraya yaylaya çıkıyorsun galiba.
Evet abi.
Hayvanlarla.
He abi.
E, iyi, en güzeli. İyi, bana eşlik ediyorsun. Hadi bakalım birlikte gezelim. Mert'le etrafı keşfediyoruz arkadaşlar. Şimdi ee, Arak Kilisesi'nin tarihini bilmiyorum arkadaşlar. Okumadım açıkçası. Yani bu zorlu yollardan böyle geleceğim diye çok fazla ilgilenemedim. O yüzden e, bunun tarihçesini videoda bir yere yazarım. Şimdi en azından görüntüleri elde edelim. Buranın bence en can alıcı tarafı arkadaşlar burası. Yani buradaki yapı. Şu heybete bakar mısınız ya? Baya baya güzel. Huu.
Kiliselerin çekimleri bitti arkadaşlar. Şimdi bir çay içip yola devam edeceğiz. Aşağı doğru inişe geçeceğiz. Ama ne kadar güzel, ne kadar heybetli değil mi ya? Hoşunuza gitti mi? Eğer gittiyse lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi bu e, Araklı Manastırı'nın arkadaşlar yolu gerçekten çok bozuk. Yani hani videoda e, ne kadar ne kadar size yansıdı bilmiyorum ama ciddi anlamda yolu bozuk. E, uzun zamandır beni en tedirgin eden yol oldu diyebilirim. Allah'tan yanımda işte e, oraları iyi bilen, arabanın çıkacağını bilen birisiyle gittim. Eğer ben oraya tek başıma gitmiş olsaydım hem yolu karıştırdım çatallarda hem de muhtemelen e, orayı görmeden geri dönerdim. Çünkü o kadar tehlikeli uçurumlardan geçiyorsunuz ki çok dikkatli olmak gerekiyor. Binek arabayla hiçbir problem yok. Gönül rahatlığıyla, birazcık şoförlüğünüz iyiyse gönül rahatlığıyla gidersiniz. Ee, ama işte büyük arabayla gittiğiniz zaman çok büyük problem arkadaşlar. Hem e, araba zaten ağır, üç buçuk ton. Bir de üstüne böyle bol topraklı, taşlı, virajlı yol girince büyük sıkıntı oluyor. Allah'tan işlerimizi hallettik. Şimdi aşağı indim. Farklı bir köyde çekim yapmaya gidiyorum. Ondan sonra bugünü kapatacağım arkadaşlar. Çünkü e, bu yollar beni baya baya bezdirdi bugün yani. Hani o yüzden birazcık dinlenelim.